Toca Boca'da günlük hayatlarımızı <clears throat> şey yapacağız. Şimdi yukarıya çıkmadan önce üst giyineceğiz. <clears throat> Bakalım bakalım. Ya da üstümüzü giymemize gerek yok. Zaten iki dakika şeye gideceğiz.
Ne yedim ne yedim.
Şimdi ıı, yukarıya çıkalım. Şimdi geldik odaya. <clears throat> Şimdi üstünü giyin. Ya da burada kalsın bu. Zaten kamera olduğu için bakabiliyorum. Şimdi ben hazırlanıyorum.
Ay pisli pisli. Durmuyor hiç. Aynı döngüde.
Hazırlanıyorum.
Bitiyor.
Kayıt.
Az video çekiyormuş, kapatıyor. Kızdı.
Heh. <clears throat> Şimdi
Video çekiyormuş, az kapatıyor.
ee,
Kızdı kızdı.
dur. Bunun içindeyiz. Dur ya. Bunun içinde de değildi. <clears throat> Bunun içindeymiş. <clears throat> Çıkarmayı unutmuşum. Aynı galiba. Aynı ama bunun üst bunun üstünde leke var, o yüzden bunu giyeceğim. <clears throat> Şimdi ne alalım çanta olarak? Onu burada kalmış bunlar. Hmm. Tamam, gidebilirim. Şimdi markete gidelim. Girmeden önce böyle şeylerimiz var. Aha. Şunlardan bir tane alayım, bakayım bakayım. <laughs> Ben bundan dedim. Bu kaç T L? yüz T L. <clears throat> Oo, buna da bedava olur. Olur. Yes. Şunu aldım. Atmaya çalışıyorum. Bu kadar. Şundan koyayım.
<clears throat> Şundan alayım ben bir tane. Oho, burada bir sürü şey var. İkinci kata çıkalım bakalım ikinci katta ne var. Ama sepet almadık. Daha durun ya. Heh. Şimdi gidelim. <clears throat> Of. Oha. Burada neler varmış neler. Bir tane şundan alalım. Bir tane tomatodan alalım. <laughs> Ben bugünkü siparişim şeyimi galiba burada yaptım. Birazcık cips alalım. <clears throat> Temizlik ürünleri alırım. <clears throat> Çok sadece bir tane şey bu lazım. Sonra bu lazım. Sonra bu lazım. Ya. Ay zehirlendim. Bir tane şundan, bir tane şundan. Bir de bir tane şundan. Bu olmuyor. Bunu elimde taşırım ben. <clears throat> Şuraya koysam ya ne olacak? Ben evet oraya koyayım. <clears throat> Her şeyimi buraya koyacağım. Direkt sepetimi buraya koysam acaba ne olur? Ya. Tamam bunu almayayım. Şunu al. <clears throat> Şunu almayayım. Bunu alacağım. Bu önemli.
<clears throat> Oha, ne buldum. Ay ya. Bu ne? Bizi kandırıyordu. He, ben bir daha almayacağım. Ne oluyor oğlum? Bir daha aynısı oluyor. Ya tövbe estağfurullah, daha bir... <clears throat> Of ya, ne kadar şeymiş. Gıcık ya. Aha, taktik var. Taktik. Taktik abi. Bu taktik. <clears throat> Artık her şeyi alabiliyorum. İlk önce ben bunun içinde doldurayım. Tek tek alıyorum hepsinden. Tek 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 tek. Hepsinden hop hop bom bom diye almıyorum. Ya dondurmaydı bir de ya. Yok. Oo. <clears throat> Şunu alayım. Ben de her şeyi aldım ya. Ben birazcık bıraksam mı? Yok, bırakmayacağım. Ya. Çiğ bir de. Ay çok pis. Çiğ bir de. Tadı kötü, çok kötü. Tadı çok kötü. Ay. Kusacağım. Tadı çok kötü. Tadı çok kötü. Diğer gün öderim artık parayı. Ben şunu alayım.
Aferin kardeş. Aferin. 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 İkisi de dolu mu? <laughs> Gidelim. Ay alacağım iki dakika bir şeyler falan demiştim ama <laughs> bütün yeri aldım. Bütün yeri aldım ya. Şu kadar yer bırakayım. Dört. Bir yere artık koyarız yani. Koyamazsak burada duracak. Ne yapalım? <clears throat> Şimdi bunları elde taşımak var değil mi şimdi? <laughs> İyi ki bırakmamışım, gel. Ay bir saat durdum burada ya. Ay iyi ki temizlik malzemeleri gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.